Gerçek zenginlik, mal mülk çokluğu değil, gönül zenginliğidir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mübarek hadisi şerifinde insan tabiatının olumsuz bir tarafına işaretle bir yanlışı ve onun doğrusunun ne olduğunu insanlığa öğretmektedir. İnsanın ıslaha muhtaç huylarından biri, mala mülke duyduğu hırs ve tamahtır. Dinimiz elbette hiç kimsenin bir lokma, bir hırka tarzı yaşamasını, başkalarına ihtiyaç içinde olmasını istemez. Fakat geçici dünya malının esiri olarak yaratılış gayesini unutmasını ve yaratılmışlar arasındaki yüksek mertebesini yitirmesini de istemez. O halde dünyadan meşru ölçüler içinde ve gerektiği kadar nasibini alacak, asıl gayretini varoluş gayesi doğrultusunda sarf edecektir. Diğer taraftan, ıslah edilmemiş nefsin bir doygunluk noktası bulunmadığı için, mal mülk yığarak, işte asıl zenginlik budur diyebileceği bir seviye yoktur. Fakat manen olgun, dünyaya hırs ve tamahını kesmiş insan, daima doygunluk halindedir ki, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gerçek zenginlik buyurduğu gönül zenginliği budur.